İnsan kimdir efendim?
Allah'ın yeryüzündeki mührüdür. Ağaçlar, kuşlar, bitkiler, deryalar, nehirler niçin var? Ay geceyi niçin süsler? Güneş dünyayı niçin ısıtır? Deryalar niçin beşik gibi sallanır? Nehirler niçin akar? Gün niçin doğar? Doğan gün niçin batar? Hepsi insan için. Kainattaki bunca güzellik, bunca temaşa, bunca hazırlık sadece insan için. İnsan hayat bulsun diye, İnsan huzura kavuşsun diye ve insan şükretsin diye. Ancak insan nankör. Bakar lakin görmez. Duyar lakin hissetmez. Şu bir nefes olmasa koca insan devrilir. Devrilir, hakikati görmez. Allah'ı hatırlamaz. Kudreti kendinden bilir. Allah bizi her daim şükredenlerden eylesin.
Amin.